Değerli arkadaşlar, bugün altı, altı Temmuz iki bin yirmi beş, yer Artvin Arhavi. Hepinize selamlar, saygılar. Hemen yukarıda arılara gittim. Oradan biraz mermi yedik. Şimdi buraya indik. Biraz da burada yiyelim. Burada iki katlı kovanımız var. Şimdi buna bakalım. Bu geçen atmıştık. Bu bayağı izlenmişti değerli dostlar. Bir e, dostumuz aramıştı da arıcı olan. Ya hava çok sıcak demişti. Onun üzerine bir boş kat at. Çuvalı demişti. Koy ikinci kata. Araya çuvalı koy. Önden demişti böyle bir parmaklık boş bırak. Üçüncü boş kat at. Arı hava alsın diye. Dediğini yaptık. Koyduk. Gördüğünüz gibi işte şöyle. Üçüncü kat ama ikinci katta üçüncü kat arasında bir çuval var. Şimdi bunu indireyim. <clears throat> Bakalım önce bir üçü de açalım. Üçü de tabii çuval koydum, ne olmaz da. Ha, üç tane çıkmamış güzel. Üç tane çıkmamış güzel. Yani şu işlemi yapmıştı değerli dostlar. Bakın. Arı hava alması için şöyle önden bir arı girecek kadar boş bırakmıştım. Sayesinde arıya hava alması için yer bırakmıştık. Şimdi ona da bir tane boş çerçeve koyayım da. Yukarıdan ballı boş çerçeve indirmiştim. Şöyle koyayım şimdi şu yerden zarar görmeden. Değerli dostlar. Bu güzeldi bu kovan. Bunda bayağı bir bal vardı arkadaşlar. Şöyle üstten bakacak olursak arkadaşlar. Bakın beyazlamaları görüyoruz. Çünkü beyazlamalar demek bal demektir arkadaşlar. Yani. Şimdi bunu katı indirmeyeceğim. Sayesinde şöyle üstten bir inceleyeceğim arkadaşlar. İki katlı gördüğünüz gibi. Şunu da üçüncü kata koyacağım. Üçüncü kata koyacağım. Hatta şimdiden hiç unutmadan şöyle bir koyayım arkadaşlar bunu. Bir dakika sonra unuturuz unuturuz. Yazık olur. Bunda şöyle iki tane boş çerçevemiz vardı arkadaşlar. Yani bassız, boş derken de bassız.
Bal koymaya başlamış arkadaşlar. Sanki böyle ıslaklık var. Şöyle koyayım şuraya yere koymadan. Bu kovan kıştan sıkıştırmadığım bir kovandı arkadaşlar. Kışa güçlü girince hiç sıkıştırma gereği duymadım. Yazında çok güçlü çıkmıştı. Bakalım. Şu ikinci çerçeve de boş. Boş derken yani yumurta yok anlamında, yoksa bal koymaya başlamış arkadaşlar. Bal koymaya başlamış. Bal var yani. Bal var. Hep yumurta arıyor ya. Yumurtaya bak, yumurta göremeyince boş diyebildik. Bakalım. Şu an önlü arkalı bal dolu arkadaşlar. Önlü arkalı bu da bal dolu. Bu da güzel. Maşallah. Şimdi arkadaşlar bahsedeceğim konu bazı kere söylüyordum da bana da dediler de oradan biliyorum yani. O kadar gibi olmasın. Şimdi ballık olan çerçevede arı kapatmışsa gözlerini düz değil yukarı doğru yapıyor. Hafif böyle çapraz yukarı doğru yapıyor arkadaşlar. Şimdi bunlara bal sağım zaman işaret koymak lazım. Ki bunu tekrar ballık olarak kullanacağız diye. Yumurta koyduğu gibi düz yapmamış arkadaşlar. Ha maşallah. Bu da bayağı bir dolu. Sırlamaya da başlamış. Bunlar her seferinde şey zannediyorum, ödüm koptu be. Ana memesi zannettim de. Şimdi şurada bir tane yavrulu var arkadaşlar. Kapalı çerçeve olan var.
Şurada bir iki tane var. Bakalım ne alemde. Bunu aslında alta indirecektim ama ya iş olmadı. İşim bitmedi. İndiremedim arkadaşlar. Oysa ki bir dostumuz aşağı indir dedi bana. Hızır kardeşimiz de. Bunda da üstünü sırlamış. Altında yavru var. Bakalım. Şu an bu kovan güzel arkadaşlar. Bu kovan insan ay maşallah, ay maşallah. Lan sanki beş kilo var ha bu çerçeve var ya. Maşallah. Ay maşallah. Oy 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 oy. Çerçeve böyle olacak arkadaşlar ki. Şöyle bir kaldırınca var ya. Şevk gelecek ya. İnsan İnsan içi açılacak arkadaşlar. Yani yedi iğneyi de unutacak. Ay maşallah, ay maşallah. Bu da güzel arkadaşlar. Oo, bu da dolu. Bu da arkanı dolu. Lan sağdan sırlamaya başlamışlar arkadaşlar şu taraftan. Yavaş yavaş. Oy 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 oy. Burada var ama şurada hep erkek gözü var arkadaşlar. Erkek gözü var şu köşelerde. Gerisinde var var. Lan çık oradan. Az daha bir arıyı telef ettik arkadaşlar. Son anda frenledik. Oo, bu da iyi. Bu da iyi. Arkadaşlar dediğim gibi ya bizim <laughs> abi de sizler için elin kantar mıydı derler de böyle kalınca hikayesi de var, hikayesi uzundur. Yani elimiz sizlerli değilim ama elim kantarsa ya bir var bunda böyle bir on on beş kilo var diye umuyorum yani. Geç dediğim gibi sizlerli değiliz. <laughs> Onun da hikayesi güzeldir arkadaşlar da bilahare anlatırım. Ben çok gülmüştüm. Sizlerle arkadaşlarımızdan da affına sığınarak, yani elimiz kantar değil ama böyle takriben diyoruz.
Gayet güzel. Ben kamerayı açtık mı? Bazen kamerayı açmayı unutuyorum arkadaşlar da. Yarı da aklıma geliyor. Şimdi arkadaşlar bunda şunda da bal vardı. Şunla bunda yeni gelmeye başlamış. Bunda yeni gelmeye başlamış. Arkadaşlar bunu da şey sayarsak bir, iki, üç, şu yarımlarda şu yarım vardı ya, e, onları da sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çerçeve. İkisini bir sayıyorum. sekiz çerçeve bal var arkadaşlar. Bunda yok. Ya bunlar derken yani var şimdi şöyle yeni yeni koymaya başlamış arkadaşlar. Hepten de yok deyip de şimdi inkara girmeyelim. Arının da emeğini zayi etmeyelim yani. Arımız güzel arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaptırdı bize? Bunu şöyle arkadaşlar. Önden dedi bir arı geçecek kadar şöyle yapalım. Bu taraf daha bir düz de. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir arı geçecek kadar. Böyle. Boşluk bırakıyoruz. Neden boşluk bırakıyoruz değerli dostlar? Yaz sıcak. Arı bir de ekstra soğutmaya uğraşıyor. Şimdi koyacağım da şunlar şuradan gitsin ki üst kata atacağım arkadaşlar, ezilmesin. Sonra benim canım gidiyor. Şöyle bir vereyim dumanı tarafa doğru. Arı hava alsın diye arkadaşlar, üstten arı hava alsın diye.
Şöyle. Bunu da buraya koyduk böyle. Şimdi buradan arı nedir? Rahat işleyecek. İçeri hava, sıcak hava üste çıkacak. Altta serin havayla alacak. Şimdi bunu da üzerine tekrar koyalım böyle. Ki arıyı üstten hava almasın arkadaşlar. Arının genel ara azali üstten aldığı havadır. Çektiğimiz eziyete bak. Bir de bir de ok saplıyor. Ve iğneliyor. Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar ki arının ön tarafı rahat bir şekilde çalışsın, herhangi bir engele karşılaşmadan, arıyı da fazla sinirlendirmeden. Oh. Bu arımız güzel arkadaşlar. Bu arada güzel bal alıyoruz. İnşallah. Bakalım. Kıymetli dostlar. Arada böyle balı gördükçe insanın şevki de geliyor. Huzuru da geliyor. Rahat da geliyor. Böyle yedi iğneyi de unutuyor. Mübarek tam şuradan batırdı. Şuraya bakın. Çerçevenin üzerine bal damlamış, şey, kapanın üzerine bal damlamış. Hemen geldiler yiyorlar. Yesinler. Hepsine hayırlı hoş olsun arkadaşlar. Değerli dostlar, ilerleyen günlerde ve ilerleyen videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.